Elim dondu be. Kaçma. Gel kızım gel. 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 Gel gel gel. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Gel bakayım gel gel. Donmuş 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 donmuş. Donmuş donmuş. Soğuktan donmuş tüylerim buz tutmuş buz. Ben buraya karı görmeye geldim. İstanbul'da kar yüzü göremiyoruz zaten. Görsek de hemen eriyor. Geldim, karı gördüm, doğayı gördüm. Benim köyüm. Vallahi kar bir bereket olarak görüyorum. Eğlence olarak görüyorum. Yani ne bileyim yani sonuçta güzel bir şey olarak görüyorum yani. Çocukluğuma dönüyorum. Özüme dönüyorum öyle diyeyim.
E Şimdi iklim değişikliğinden dolayı eskisi gibi kar yağmıyor. E, Kış yaza dönmeye başladı. E, İdare edik bu şekilde. Eskiden iki metre falan kar yağardı. Hem temizlik hem oyun için güzel bir şey. Yani bir şekil bir eğlence yani neşe.